Herkese merhabalar, benim ismim Burak Kılıçgil. Bugün Shopify Dropshipping yaparken veya aslında bir platformda reklam verirken yapılması gereken birinci başlıklardan bir tanesi her zaman bizden önce reklam yayınlamış veya geçmişi bizden daha köklü olan firmalar, işletmeler veya markalar veya dropshipperlar neler yapıyor ve aslında bu kişiler nasıl bir reklamlar kullanıyor? Biz bunları nereden görüyoruz? Biz reklamlara yayınlamadan aslında reklamlara bir ücret vermeden reklama ücret veren kişilerin örneklerini kendimize göre nasıl kullanıyoruz? Bunların anlatımını sağlayacağımız bir video olacak. Şimdi bizim burada yapmak istediğimiz şey aslında şu. Biz bu reklam yayınlamış kişilerden nelere bakmamız gerekiyor? Hangi noktalarda aslında örnekler almamız gerekiyor ve neleri yapmamamız gerekiyor aslında bunları anlatıyor olacağız. Burası aslında bizim rakiplerimizin analizlerini yaptığımız yer Facebook'un kendi reklam kütüphanesi. Tamamen herhangi bir ücret vermeden bu platformu herkes kullanabiliyor. Peki burada biz bu platformu kullanırken ne, neleri görebiliyoruz ve aslında bizim kendimizde kendi markamızı yaratırken nelere dikkat etmemiz gerek gerekiyor. Burada çok çeşitli reklam çeşitleri karşımıza geldiği için dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi Facebook'ta reklam yayınlamak e, tabii ki belli bir yerde hani bir, bir, bir tık daha bilgili insanların yaptığı bir e, olay aslında. Fakat hani herkes reklam verdiği için herkesin reklamını da dikkate almamamız gerekiyor. Mümkün olduğunca sektörümüzde mesela örnek verelim, ben bir mutfak üzerine bir işte mağaza açmak istiyorum ya da bir e-ticaret yapmak istiyorum ve bunların üzerinden belli ürünlerle testler yapacağım. Bu testleri yaparken dikkat etmemiz gereken şeyleri bağlayabileceğimiz markalar olması gerekiyor. Yani hiç bilmeyen birisinin verdiği reklamları aslında çok örnek almamamız gerekiyor. Burada bakmamız gereken şeylerden bir, bir tanesi videonun içerik türü. Yani örnek verdiğimiz işte mesela mutfak sektörü. Mutfak sektöründe işte diyelim biz ürün araştırmalarımızı tamamladık ve elimizde beş tane ürünümüz var. Bu beş tane ürüne bakarken aslında bu ürünlerin başlıklarını reklam kütüphanesinde birazdan da göstereceğimiz gibi yazdığımızda veya direkt sektörü yazdığımızda bu sektördeki reklamlar bizim karşımızda listeleniyor. Şimdi sektördeki reklamlar karşımızda listelendiğinde bizim aslında gördüğümüz şeylerden bir tanesi şu. Bizim bu ürünleri pazarlayan markalar nasıl videolar kullanıyorlar? Ya da kullandıkları videoların türlerine mesela işte örnek verelim.
Bizim bir ürünümüz var ve bu ürünün işte farklı açılardan çekilmiş işte reklam filmleri veya reklam tanıtım videoları var. Başlangıçta insanlar problem mi anlatıyor yoksa direkt çözüm mü anlatıyor? Eğer bu reklamı yayınlıyorlarsa ortalama ne zamandan beri yayınlıyorlar? Kreatifleri var mı? Yani bunların aslında videonun içerik türünün nasıl olması gerektiğinde bir kendimize baz alabiliyoruz. Burada video içerik türünü aslında şöyle hemen göstermemiz gerekirse bunu nasıl yaptığımızı çok daha garanti olmuş olacak. Şimdi siz AliExpress'ten diyelim işte bir ürün araştırması yaptınız. Mutfak sektöründe herhangi tamamen örnek olması için bir ürüne bakalım. Buradan mesela siz şu ürünü seçtiniz diyelim. Şimdi bu ürünü seçtiğinizde siz bu ürünün reklamlarını yapmak istiyorsunuz ve işte Facebook reklamlarıyla veya TikTok organik paylaşımlarıyla satmak istiyorsunuz. Rakiplerinizin ne yaptığını görmek için bu ürünün aslında şurada yazan başlıklardan belli anahtar kelimeleri var. Mesela işte bu bir doğrayıcı türünde bir mutfak ürünü. Şimdi baktığımız zaman bunun hani ilk söylediğiniz zaman birisinin aklına nasıl gelebiliyorsa bu ürün, genellikle bu ürünün anahtar kelimesi budur. Mesela şu kısmı kopyalayalım. AliExpress'ten ürünü bulduk. Yaptık ürün araştırmamızı ve akla gelecek olan anahtar kelimeyi kopyaladık. Çıkmaya da bilir. Hani diğer anahtar kelimeleri de tek tek deneyebiliriz. Buradan manuel bir şekilde buluyoruz. Peki Facebook reklam kütüphanesi nerede? Şimdi Google'a Facebook Ads Library yazdığımızda biraz aşağı geldiğinde facebook nokta com'un kendi sitesi. Dediğim gibi herhangi bunun için bir aslında e, ücretli bir yazılım da kullanabilirsiniz ama hani Facebook'un kendi reklam kütüphanesi çoğu yazılımdan daha iyi çalışıyor diyebiliriz. Kategori olarak reklamları araştırırken burada tümü başlığını seçmemiz gerekiyor. Reklam kategorisinde de siyasi vesaire olmadığınızı belirtmek için tüm reklamlar diyebilirsiniz. Şimdi anahtar sözcüğü veya reklam verene göre ara bölümü. Burada biraz önce bizim yaptığımız anahtar sözcüğün kopyalanmasıydı. Eğer siz mesela işte X firmasının reklamlarını görmek istiyorum diyorsanız buraya X firmasının Facebook veya Instagram adresini yazdığınızda verdiği reklamları Facebook'un şeffaflık politikası gereğince görmeniz gerekiyor. Belli bir Instagram veya Facebook sayfasından diye yayınlanıyorsa bunu siz kesinlikle görebiliyorsunuz. Bu tamamen aslında sizin e, bakabileceğiniz bir durum. Mesela biz o baktığımız ürün için bir araştırma yapmak istiyoruz ve bu o kopyaladığımız kelimeyi buraya şu an yapıştırdık ve tam olarak bu ifadeyi dara diyoruz. Mesela şu an hiçbir reklam arama kriterimizle eşleşmiyor. Bu durumlarda ne yapmamız gerekiyor? Bu çok normal bir durum. Şimdi şurada biraz daha şeyi genişletmeye çalışalım. Bulmak istediğimiz kelimeyi genişletmeye çalışalım. Mesela sondaki cümleyi silelim. Tekrar çıkmadı.
Tekrar aratalım. Hı. Şu an mesela bakalım bir tekrar ürünümüze. Aynı ürün. Tamamen gördüğünüz gibi aslında bu ürünün anahtar kelimelerinden parçalaya parçalaya doğru reklamları bulmaya çalışıyoruz. Bunlar şu an bu gördüğümüz ürünlerin muhtemelen mesela şu yüzde doksandır dropshipping yapan birisi. İşte bu belki olabilir. Bu da muhtemelen dropshipping yapıyor gibi. Hani biraz mağaza aşinalığımız olduğu için biz direkt bunu söyleyebiliyoruz ama şöyle, şimdi burada bizim baz almamız gereken şey ne? Mesela biz AliExpress'e geldiğimizde işte bu satıcının sadece fotoğraflarını vesaire görebiliyorduk. Reklamlarda nasıl bir video kullanabilirim vesaire bunu hiç bilmiyoruz. Mesela buna tıklayalım. Direkt olarak şöyle koyayım. Direkt olarak aslında ürünün kullanımı üzerine bir anlatım yapmışlar burada. Gayet aslında güzel bir anlatım. Mevcut ürün ve aslında ellerinizin kokmasını, işte o malzemeleri doğrarken biber, soğan ve vesaire gibi hani kokulu yiyeceklerin hani doğramasını sağlarken sizin ellerinizi bu kokulardan engelleyen bir kolaylaştırıcı madde. Burada aslında nasıl bir kullanım olduğunu ve hani müşterinin evinde bunu kullandıktan sonra nasıl bir görüntüye sahip olacağı üzerinden bir anlatım sağlamışlar. Gayet güzel bir reklam videosu. Şimdi burada aslında reklamların performanslarını görme diye bir şey yok. Bu markaların kendi gizli bilgileri olarak geçiyor. Fakat mesela biz işte X X marka kasabı, hani tamamen örnek bir marka zaten, bildiğimiz bir marka değil. Reklam detaylarını gör dediğimizde şimdi ortalama bu kişi bu reklamın birden fazla versiyonunu yayınlıyor. Yani bundan ne anlama geliyor? Şöyle yana kaydırdığımızda kodlar değişiyor. Bu şu anlama geliyor. Farklı reklam setleri üzerinden bu reklamları yayınlıyorlar. Yani test yapıyorlar. Mesela şu an bizim gördüğümüz, ben bunu yana kaydırdıkça hiçbir şey değişmiyorsa eğer, şöyle sadece kodlar değişiyorsa metin aynı, reklam içeriği aynı. Tek yapı yapılan şey burada Facebook'taki o bir, birkaç önceki videoda anlattığımız hedef kitle testi yapılıyordur. Yani işte mesela bu içerik, bu metin bir Hollanda'da deneniyor, bir İngiltere'de deneniyor gibi. Biz bunları tabii ki hani hedefleme bölgelerini veya satış performanslarını vesaire buradan göremiyoruz. Sadece buradan bizim baz almamız gereken şey başlangıçtaki maddemiz olan video içerik türü.
Şimdi geri geldiğimizde bunun gibi biraz önce gördük bir sürü marka var. Hani hangisini istiyorsak ondan aslında bir örnek alabiliriz. Fakat burada yapmamamız gereken hani düşülen hatalardan bir, bir tanesi. Şimdi reklam videomuz yok diyelim. Direkt gelip bu kişinin videosunu indirip reklama çıkmamız bizim C P M'lerimizin uçması anlamına geliyor. Ekstra olarak da bu kişi hani ne kadar içinde markasız bir video olsa da hani sizi şikayet edebilir. Gördüğü anda belki reklam videosunun altına kötü yorumlar yapabilir vesaire gibi. Uğraşırsınız, hiç gerek yok. Bu buradan sadece nasıl bir anlatım yapılıyor, bunun örneğine bakmanız gerekiyor. Biraz daha aşağı geldiğimizde burada çok çok çeşitli markanın aslında reklamlarını da görebilirsiniz dediğim gibi. Şimdi burada video içerik türünü gördük. Okey, her şey çok güzel. Şimdi reklam metninde aslında nelerin üzerinde durmuşlar, hani ne anlatmışlar veya bizim bu reklam metinlerinden biz nasıl örnekler çıkartabiliriz? Mesela on iki tane yayınlanan ve hatta şu sayfanın da örneklerine bakabiliriz. Şimdi burada kullandığımızda aslında bu ürünün bize nasıl zamandan tasarruf ettiğini, çeşitli meyve sebzelerde nasıl kullanılabileceğinden bahsetmişler. Burada da kullanım kolaylığı, işte portatif doluşu, gene zamandan kazandırması gibi metinler de aslında bize anlatmışlar. Şimdi ben bunu okurken aşinalığımız olduğu için aslında bizim çok dikkatimizi çekmeyebiliyor. Çünkü sürekli reklam metni yazıyoruz. Fakat siz işte nasıl bir reklam metni yazmam gerekiyor diye girdiğinizde bilmemeniz çok normal. Burada direkt sizin bakmanız gereken birinci yer burası. Facebook'un reklam kütüphanesi. Burayı aslında biz niye çok seviyoruz? Şimdi bizim ortalama diyelim bir bütçemiz var ve aslında sıfırdan reklam yayınlıyoruz. Hiç verimiz yok, hiç datamız yok. Şimdi burada mesela bu mağaza on iki tane bu şeye reklam kreatif yayınlıyor. Şimdi bu mağaza bunu eğer on iki tane reklam kreatif yayınlıyorsa bir şeyleri test ediyorlar ve bir şeyleri görmeye başlıyorlar. Biz bu testlerden aslında bu testler on iki reklam kreatif ile devam ediyorsa hani örnek alabileceğimiz kesinlikle içinden şeyler vardır. Ne dedik? Bir tanesi video içerik türü, diğeri de reklamda değinilmesi gereken konular. İşte ne yazmışlar? Zamandan maliyetlerini yazmışlar. Kullanım kolaylığı, işte portatif oluşları, parçalı kullanışları. Reklamlarda bunları gö- görüp aslında hani gene değiştirmeler yapmamız gerekiyor. Mesela bu ürünün işte anlattığımız gibi çözdüğü problem, hani mutfakta zaman geçiren kadınların belki o kokulu sebzelerin veya meyvelerin parmaklarında bıraktıkları kokularına bir e, ürün çözümü olarak bunu biz piyasaya sürebiliriz ve reklam metinlerinde bundan bahsettiğimiz zaman bu kişi ya gerçekten ben artık mutfakta ellerimin kokmasını istemiyorum diyerek bu ürüne sahip olmak isteyebilir. Bu çok yüksek bir oran. Bu da tamam. Hani video içerik türümüze baktık, reklam metnimize baktık. Sonra ne yapıyoruz? Ürün örnekleri. Şimdi ürün araştırmasında eğer mesela bir şeyimiz var, hani soru işaretlerimiz var, takılıyoruz ya da bulamıyoruz ürün araştırmasını. Şimdi normalde biz üründen reklama gitmiştik. Burada da sektörden reklama gidelim. Mesela işte şöyle yapalım, mutfak. Şimdi biz biraz önce ne yaptık? Ürünü bulduk ve bu ürünün reklamlarını bulmaya çalıştık. Fakat şu an ne yapmaya çalıştık? Aklımızda bir sektör ismi var. Bu sektörde mesela mutfaktı. Mutfak yer yazdığımızda restoranların yemek videoları vesaire çıktığı için mutfak ürünlerinin anahtar kelimesini yazdık ve bu buradaki aslında ürünleri görmek istiyoruz. Mesela buraya geldiğimizde şu ürün. Hani ortalama gayet kullanışlı bir ürün. Peki hani burada bizim görmeye çalıştığımız şey anahtar kelimeden ne kadar ürün yelpazesini genişletebiliyorsak genişletiyoruz. Ondan sonra klasik yaptığımız belli ürün arama kriterleri üzerinden bu ürünleri AliExpress'te araştırıp değerlendiriyoruz. Mesela bu ürünü gördünüz, bu ürünü işte linkini veya fotoğrafını kaydedip AliExpress'te veya Google'da birinci ürününüz olarak kaydedebilirsiniz. Biraz daha aşağı kaydırdığımızda zaten bunun gibi bir sürü ürün çıkacaktır. Mesela biraz önce gördüğümüz ürün mükemmel bir dropshipping ürünü. Herkes reklamına çıkmış. Biraz daha aşağı kaydırıyoruz. Bu aslında seriler böyle uzayıp gidiyor. İşte parçalı ürünler, komportatif ürünler. Mesela mutfakta dar mutfak sahibi müşteriler, yani işte Amerika'nın mesela çok küçük evlerinin olduğu bir bölgede yaşayan kadınların satın alabileceği bir ürün yelpazesi bu. Peki neden? İşte bu kişiler çünkü mutfakta alandan zaman kazanmak istiyor ve baharatlarını koyarken çok geniş kaplar yerine küçük komportatif kaplardan faydalanmak isteyebilirler deyip bu ürünü de aslında linkini kaydedebiliriz gibi. Bunlar tamamen örnekler. Hani burası sonsuz bir derya. Hani burada günlerce araştırma yapabilirsiniz. Çünkü dünya üzerinde reklam veren birçok marka var. Peki şimdi mesela o biraz önce nelere baktık? Video içerik türümüze baktık. Reklam metinlerinde odaklanılan konulara baktık. Yeni bir ürün araştırmasını reklam kütüphanesinden nasıl yapabiliriz? Bunları inceledik. Peki mesela şöyle şuradaki bu ürünümüzün kelimesini tekrar bir bakalım. Şimdi burada diğer bakabileceğimiz bir şey aslında şu. Müşteri, şimdi bize burada aslında müşteri olarak bakmamamız gerekiyor. Şimdi satıcı olarak bakacağımız şeylerden bir tanesi E biz tamam reklamlarımızı hazırlıyoruz, kuruyoruz. Fakat bu kişilerin yayınlanan bir reklamlarından gönder yaptıkları yönlendirmeler aslında hani bizi nereye yönlendirecek, karşımıza nasıl bir mağaza çıkacak gibi. Mesela bu markanın X Y Z markası, bildiğimiz bir yer değil zaten. Yayınladıkları mağaza bu. Hani Türkiye girişi olduğu için T R fiyatı çıkıyor ama muhtemelen satış fiyatı farklıdır. Kaydırdığımızda, aşağı geldiğimizde kullandığı başlıklarda odaklandırdığı aslında kalın başlıklar veya bu ürünün yaradığı çözümler gibi önceden bu insanların yaptığı aslında bilgileri görüyoruz. Biz buradaki bilgileri de mesela bir kağıt kalem alın elinize, bu ürünün araştırmasını, bu ürün benim listemde vardı ve, ve, ve ben reklamlarını bir incelemeye başladım. Metinlerini not alın. İşte gördüğünüz içerik türlerini not alın. Mağazada neler kullanılmış, nelerden bahsedilmiş, ürün açıklamalarında siz bunlara nasıl örnekler alabilirsiniz. Tamamen notlar üzerinden devam ederseniz çok güzel bir ürün araştırması yapmış olursunuz. Dediğim gibi hani burada hiç atlamadan yapılması gereken kesinlikle bir yer burası. Fakat çok da üzerinde hani günlerce, haftalarca zaman geçirmeyin. İşte belli bir sınırınız olsun. İşte on marka veya on mağazayı inceleyeceğim ve ondan sonra bunlardan kendi özgün içeriklerimi çıkartacağım olarak kendinizi şartlarsanız zaten burada gördüğünüz gibi derya deniz markalar üzerinden siz de ürün araştırmalarınızın reklam hedef kitle ve reklam aslında rakip analizlerini Facebook'un ücretsiz reklam kütüphanesi üzerinden bu şekilde yapabiliyorsunuz. Facebook'un reklamlarında diğer teknik videolarda herkese görüşmek üzere.